Merhaba arkadaşlar, tekrarlı permütasyon ile devam ediyoruz. Adından da anlaşılacağı gibi aynı elemanların tekrarlı bir şekilde yazılmasında ne yapacağız sıralamada, ona bakıyoruz. Şimdi N bir tanesi birinci çeşit, yani birinci çeşitten N bir tane var. İkinci çeşitten N iki tane var. K'nın çeşitten ise N K tane olmak üzere. N bir artı N iki artı N K'nın toplamı da N olsun. Bu n tane elemanın yan yana sıralanışlarının sayısı n faktöriyel, yani toplamın sayı, faktöriyeli bölü her bir çeşitten kaçar adet varsa onun faktöriyellerine bölümüydü. Şimdi örneklerde sebebini anlamaya çalışacağız. Birinci örneğimizi önce kural üzerinden yapalım. Felsefe kelimesinin harfleri Harfleri yer, yer harflerinin yerleri değiştirilerek yedi harfli anlamlı ya da anlamsız kaç farklı kelime yazılabilir? Şimdi bazı kelimelerden aynısı olduğu için bu nedir? Tekrarlı permütasyondur. Mesela E'den kaç tane vardır? E harfine baktığımız zaman E'den üç tane vardır. F'den kaç tane vardır? F'den iki tane vardır. L'den bir tane var. S'den bir tane var. Toplamda kaç tane harfimiz sıralanacak? yedi tane harfimiz sıralanacak. Sıralanacak. Normalde yedi tane harfin sıralanması hepsi farklı olsaydı yedi faktöriyeldi. Ama burada tekrar edenlerin nedir? Eleman sayısına bölüyoruz. Mesela üç, E'den üç tane olduğu için üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel çarpı bir faktöriyelleri yazmasak da olur. Bunlara bölersek sonucu bulmuş oluruz. üç faktöriyele kadar olanlar gitsin. yedi faktöriyelde ne kaldı? dört kalır, beş kalır, altı kalır, yedi kalır. Payda da üç faktöriyel giderse sadece iki kaldı. iki ile de altı sadeleşir, üç kalır. dört kere beş yirmi, yirmi çarpı üç altmış, altmış çarpı yedi dört yüz yirmi olacaktır sonucumuz. Şimdi tekrarlı permütasyonun sebebini anlamaya çalışalım. Onun için kök kelimesini kullanacağız. Kök kelimesinde birinci K'ya biz K bir diyelim, ikinci K'ya ise K iki diyelim. Bunların sıralanmasını yazalım. Ne olur? K bir, Ö, K iki olur. Veya K iki, Ö, K bir olur. Ne olur? Ö, K bir, K iki olur. Başka Ö, K iki, K bir olur. Başka K bir, K iki, Ö olur.
K iki, K bir, Ö olacaktır. Başka da sıralanma yoktur. Şimdi burada kaç tane sıralanış oldu? altı tane sıralanış oldu. Üçünü farklı aldığımız için. Peki hangileri aynısıdır? K bir, şu iki arda arda yazdım zaten onları görmeniz için. Mesela bu ikisi aynısıdır değil mi? Bu ikisi aynıdır. Çünkü K bir, K iki ikisinde K K gelecek. Bu ikisi aynısıdır. O zaman kaç sıralanma olacaktır? üç sıralanma mı oluyordur? K bir eşit K iki olduğunda, K bir eşittir K iki olduğunda sıralanma sayısı A olsun. K bir eşittir değil K iki olduğunda ise, yani üç tane harfin sıralanması ne olacaktır? A'nın iki faktöriyel ile çarpımı olmayacak mıdır? Bunun her birine yani iki ile çarpımı, iki, iki tane e, nesne olduğu için ikisinin sıralanışı iki faktöriyel ile çarpıyoruz. A, K bir eşittir K iki olduğunda. A çarpı K ikinin, şuraya alta yazacağım. A çarpı K, pardon, iki faktöriyelin sıralanışı neydi? Saymıştık burada altı taneydi. O zaman A'yı bulmak için her iki tarafı iki faktöriyele bölersem ne olacaktır? A eşittir, yani tekrarlı permütasyonum, şuraya üç faktöriyel diyelim. üç faktöriyel bölü iki faktöriyeldir. Yani ne yapıyoruz? Bakın tekrarlı permütasyonda aynı olan, aynı çeşitte olanlara bölüyoruz tüm sıralanışı. Diğer sorumuza bakalım. Ne demiş? Sayısındaki rakamlar yer değiştirilerek yedi basamaklı kaç değişik sayı yazılır demiş. üçten kaç tane var burada? bir, iki. iki tane var. dörtten kaç tane var? üç tane var. beşten kaç tane var? iki tane var. Toplarsak burada yedi tane rakamımız var. yedi rakam normalde sıralansa yedi faktöriyel farklı biçimde sıralanacak. Ama aynı olanları da yer değiştirme sonucu değiştirmiyordu ve neden böyle olduğunu açıkladık. Neden böldüğümüzü de açıkladık. Ne yapıyoruz? Aynı olanlardan kaçar adetse ona bölüyorum. İkişer adet var, üçer adet var ve ikişer adet var. Onlara bölme yaptım. Sadeleştirme işlemi yaparsam işlemin sonucu, ben size direkt yazayım, yer kalmadı. iki yüz ona eşit olacaktır. Örnek sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek yazılan sekiz basamaklı doğal sayıların kaç tanesi beşin tam katıdır, beşin tam katıdır diyor. Yani beş ile bölünebilir demek istiyor. beş ile bölünebilme şartımız neydi? Birler basamağı ya sıfır olacaktı ya da beş olacaktı. Bunlar içerisinde sıfır olmadığı için biz beş ile ilgileneceğiz. O zaman birler basamağımızın ne olması gerekir? beş olması gerekir. Kaç basamaklı? sekiz basamaklı sayım var.
dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kaç tane beş gelebilir buraya? Bakın iki tane beş mi gelebilir? iki tane beş verilmiş bana. O zaman buraya gelebilecek iki tane sayım mı var? Buraya gelebilecek kaç sayım kaldı? sekiz tane rakamım vardı. Bir tanesini buraya yazmış olacağım. Buraya gelebilecek yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir tane o. Yani yedi faktöriyel şekilde sıralanacak sayı oluştu. Şimdi bunları çarpımı kadardı değil mi sıralama? yedi faktöriyel çarpı iki. iki de buradaki ikiyi alıyorum. Çünkü tüm olay bu ikisinin bütün beraber olmasıyla gerçekleşecektir. Aynı olanlara böleceğim. üçten kaç tane var? bir, iki, üç. O zaman üç faktöriyel. ikiden kaç tane var? bir, iki. iki faktöriyel. beşten kaç tane var? iki tane var. iki faktöriyele bölüyorum. dörtten bir tane var. Onu yazmama gerek yok. üç faktöriyele kadar olanlar gitsin. yedi faktöriyelde ne kaldı? dört, beş, altı, yedi kaldı. Buradaki ikiler, iki faktöriyeller birbirini götürür. iki ile iki faktöriyel. Payda da bir de tek iki faktöriyel yani iki kaldı. Sadeleştirelim. iki kalır. iki kere beş on. on çarpı altı altmış. altmış çarpı yedi dört yüz yirmi olacaktır sonucumuz. Örnek Marmara kelimesinin kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek yedi harfli A şıkkında diyor ki M harfi ile başlayan fakat M harfi ile bitmeyen kaç değişik kelime yazılır? Önce A ile başlayalım yapmaya. Marmara kaç? üç, altı, yedi. yedi harfli kelime yazacağım. üç, dört, beş, altı, yedi tane. Ne diyor şartı? M ile başlayacak. Kaç tane M var? iki tane M'yi buraya kullanabilirim. Burayı için yazdım. Ama sonu için ne olacak diyor. M harfini kullanmayacağız. Kullanmazsak geriye kalan harflerim nelerdir? A, R, A, R ve A'dır. Yani buraya gelebilecek benim iki tane harfim vardır. Buraya gelebilecek iki, üç, beş tane harfim vardır. Buraları belirledim. Kaç tane seçenekler oldu? Buna beş seçenek, buna iki seçenek. yedi tane neden iki tane harfi kullandım. Geriye beş tane harfim kaldı. Burayı için sıralama beş, dört, üç, iki, bir tane şeklinde olacaktır. Yani buranın sıralaması beş faktöriyel şekilde olur. Şimdi bunların çarpımı kadar sıralanır. Çarpma yöntemiyle sayma. Yazdık. Şurası beş pardon. Bölü. Tekrarlı permütasyon olduğu için aynılarına böleceğim. M, M'den iki tane var. iki faktöriyele bölüyorum. Sonra A'dan kaç tane var? A'dan üç tane var. üç faktöriyel. R'den kaç tane var? iki tane var. iki faktöriyele böldüm. Bölme işleminin sonucu ne olur? Şu iki faktöriyeller birbirini götürür. beş faktöriyelden üç faktöriyele kadar olanlar gitti. dört çarpı beş kaldı. Burada da sadeleştirme yaparsam iki kalır. Kalanlar iki, beş, beştir. Yani cevap elli olur. B şıkkına bakalım. Her M harfinden hemen sonra A harfi gelecek şekilde, yani M A biçiminde kaç değişik kelime yazılır? O zaman M ile A'yı beraber yazacağız. M'den sonra hemen A gelecek. M A. Sonraki kelimem nedir? Harfim R'dir. M'den sonra hemen A gelecek. Bunları bir tane diye düşünelim. Yani bitiştirdik artık, sabitledik biz bunları. Sonra R ve A. Bunların sıralamasını mı yapacağız? O zaman kaç tane sıralama yapıyoruz? bir, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beş tane sıralama yapacağız. beş sıralama kendi arasında kaç farklı şekilde sıralanır? beş faktöriyel. Aynı olanlara böleceğiz. M A'dan iki tane var. O zaman iki faktöriyele böldüm. Başka R'den de iki tane var. iki faktöriyele böldüm. A'dan bir tane var. Onu yazmıyorum. Sadeleştirme yaparsam beş faktöriyele kadarlar içinde iki faktöriyele kadar olanlar gitti. Geriye üç, dört ve beş kaldı. iki faktöriyelle dört de sadeleş iki kalır. üç kere iki altı, altı çarpı beş otuz olacaktır. Örnek sayımız verilmiş. Bu sayının rakamlarının yerleri değiştirilerek sekiz basamaklı kaç farklı tek sayı yazılır diyor. Tek sayı olması için neydi? Birler basamağında tek sayının bulunması gerekiyordu. Kaç basamaklı sayımız? sekiz basamaklı. sekiz tane dört, beş, altı, yedi, sekiz basamaklı. Birler basamağına gelebilecek rakamlar nelerdir? bir gelir, bir tane daha bir var. üç gelir, beş gelir, bir tane daha üç var. Bu kadar sayı mı gelir? Kaç tane gelecek rakam var? beş tane. Bir tanesini buraya attım. sekiz tane rakamından. Geriye kaç tane kaldı? yedi. yedi tanesi burada kaç farklı şekilde sıralanır? Artık biliyoruz. yedi faktöriyel farklı biçimde. O zaman sıralamamız ne olacaktır? yedi faktöriyel çarpı beş olacaktır. Tekrar edenler olduğu için aynılarının adedine bölüyorum. birden kaç tane vardır? iki tane. iki faktöriyel. ikiden kaç tane var? iki tane. iki faktöriyel. Bir de üçten iki tane var. Diğerleri tekli. Onları yazmama gerek yok. Burayı düzenlersem iki kere iki dört desek dört kere açalım mı? Veya direkt aç, e, Açarak çözüm bulmaya çalışalım. altı, yedi çarpı beş dedim. Bölü iki çarpı iki çarpı iki. iki kere iki dört. dörtler gitti. iki gitti. Geriye kaç kaldı? beş kere altı otuz. otuz çarpı üç doksan. doksan çarpı doksan çarpı beş dört yüz elli çarpı yedi de üç bin yüz elli yapacaktır. Örnek sayısının rakamları yer değiştirilerek yedi basamaklı kaç değişik doğal sayı yazılır demiş. A şıkkıyla devam başlayalım. Şimdi bir şart vermemiş ama sıfıra bakıyoruz değil mi? Burada sıfırlar var. Bu sayının yedi basamaklı olması için en son basamağa kesinlikle sıfır gelmemesi lazım. yedi basamaklı bir sayı yazacağız. Ve birler basamağına sıfır gelmeyeceği için, gelemeyeceği için çünkü değil mi? O zaman sayı yedi basamaklı olmaz. Neye, hangi sayılar gelebilir? üç tane beş var, iki var, üç var. beş tane sayım var. Birler basamağı için gelecek sayılarım beş tane. Bu beşi göstermiyorum, adedi gösteriyorum. Onu karıştırmayın. beş tane sayı gelebilir. Benim toplamda yedi sayım var. Bir tanesini buraya yazdım. Geriye kaç tane sayım kaldı? altı tane. altı tanesi burada kaç farklı şekilde sıralanır? altı faktöriyel farklı şekilde sıralanır. Tümünün çarpımı kadardır sıralanış sayısı. O zaman beş çarpı altı faktöriyel olacaktır. Fakat tekrar eden sayılar var. Neler var? beşten üç tane var. Bölü üç faktöriyel. sıfırdan iki tane var. iki faktöriyel. Başka var mı? Diğerlerinden de birer tane var. Onları yazmasam da olur. üç faktöriyele kadar olanlar gitsin beş faktöriyelde. Geriye ne kaldı? dört çarpı beş kalır. iki ile de dört sadeleşir iki kalır. altı faktöriyel nedir? Pardon, şuradan beş faktöriyel olarak aldım. Burası beşti. Orayı düzenleyelim. Şunları tekrar yapalım. beş faktöriyel gibi düşündüm. O beşe eşit. altı, o zaman altı faktöriyel ile üç faktöriyeli sadeleştirelim. Geriye kalanlar dört, beş ve altı olur. Sonra bu beş kalıyor burada. iki ile dört sadeleşti, iki kaldı. iki kere beş on, on çarpı altı altmış, altmış çarpı beş üç yüz olacaktır sonuç. Şuradaki hatayı söyleyeyim. beş faktöriyel zannettim. beşti. beşi beş faktöriyel zannetmişim. Sonra düzelttik. B şıkkına bakalım. B şıkkında ne diyor bize? Kaç değişik çift doğal sayı yazılır diyor. Şimdi Çift doğal sayı yazması için birler basamağına sıfır, yani çift sayı gelecek. sıfır gelebilir buradakilere göre, iki gelebilir. Ama sıfırı ayrı inceleyelim. Neden? Çünkü iki birler bir tane var ve iki birler basamağına geldiği zaman en sondaki basamak gelecek rakam sayısı azalacaktır. Ama birler basamağına sıfır geldiği zaman en sona gelecek rakam sayısı azalmayacaktır. O yüzden ayrı ayrı inceliyoruz. Şimdi işlemi yaparken daha iyi göreceğiz. Kaç basamaklıydı? yedi basamaklı sayıları yazdım. Birler basamağının sıfır olma durumuna bakıyorum. Kaç tane sıfırım var? iki tane sıfırım var. Buraya gelecek iki sayım var. En sondaki basamağa hangi sayılar gelebilir? beş gelir. Sıfırları yazmıyorum. üç tane beşim var. ikim var. Bir de üçüm mü var? Toplamda beş tane sayım var. yedi sayıdan ikisini kullandım. Geriye kaç kaldı? beş sayı kaldı. Burası için sıralama beş faktöriyel farklı biçimde olacaktır. O zaman bunların çarpımı kadardır. beş çarpı beş faktöriyel çarpı iki bölü nedir? Tekrar edenler beşten üç tane var. üç faktöriyel, sıfırdan iki tane var. iki faktöriyel olur. Sadeleştirme yaparsak gitti. üç faktöriyele kadar olanlar dört ve beş kaldı. dört çarpı beş kaldı. iki faktöriyel iki de gitti. beş kere dört yirmi. yirmi çarpı beş yüz tane sonu sıfırla olan doğal sayı vardır. Şimdi sonu iki olanlara bakalım. Onlar kaç tane olacaktır? Yani birler basamağı iki olsun. yedi basamaklı sayım. Birler basamağı iki. Kaç tane sayı geldi? Bir tane iki var zaten. Buraya gelecek sayılar nelerdir? Bakın ikiyi yazmıyorum. Değil mi? Çünkü ikiyi burada kullandım. Bir tane olduğu için ve üç. Bakın dört tane. Biraz önce bakın neydi? beş tane. O yüzden ayrı ayrı inceleme yaptım. Burayadaki sıralama ne olacaktır? Buraya bir tane sayı geldi. Buraya dört seçeneğim vardı. Geriye iki, iki tane rakam kullandım. beş rakamım kaldı. beş faktöriyel farklı biçimde sıralanır. Bunların çarpımı kadar dört çarpı beş faktöriyel olacaktır. Tekrar edenleri bölersem sıfırdan iki tane, beşten üç tanedir. Başka diğerleri de birer tane olduğu için sonucu değiştirmez. E pardon, yine aynı hata yapıyorum. üç, beş faktöriyelle sadeleştirdim. dört çarpı beş kalır. iki faktöriyelle de dört sadeleştir. iki kalır. iki kere beş on. on çarpı dört kırk tane de birler basamağı iki olan sayı vardır. O zaman toplamda çift sayım yüz artı kırktan yüz kırk olacaktır. Evet, bakın bunun soruları şöyle de çözebiliriz. Başka bir çözüm yöntemimiz daha var. İlk A şıkkında ne demişti? Kaç değişik doğal sayı yazılabilir demişti. Normalde benim yazacağım bu ikinci yolum. Şimdi yazacağım.
İkinci yol nasıl olur? Bunlar birbirinden farklı sayılar olsaydı yedi tane rakam kendi arasında kaç farklı şekilde sıralanacaktı? yedi faktöriyel farklı biçimde o sıralanacaktı. Bize işi bozan nedir? Sıfırın başta olma durumu. yedi faktör, yedi faktöriyelde her birinden birler en sondaki basamakta eşit yok mudur? Hepsinden eşit sayıda vardır başlayan. Mesela beş ile başlayan sayıların sayısı, yani bunların her biriyle başlayanların sayıları eşittir. Tekrarlı permütasyon olduğu için bir de bunları ne yapıyoruz? Eşit olan aynısı adet adetlerine bölüyoruz. beşten kaç tane var? üç tane var. üç faktöriyel. sıfırdan iki tane var. iki faktöriyel. Diğerlerinden birer tane var. Onlara bölmüyorum. Sadeleştirme işlemi yaparsam üç faktöriyele kadar olanlar gitti. dört, beş, altı ve yedi kaldı. iki faktöriyelle iki, dört sadeleşir iki kalır. on çarpı altı altmış, altmış çarpı yedi dört yüz yirmi tane sıralama mı olacaktır? Bu tekrar aynıları olduğu için bu tekrarlı permütasyonda. Ve bunlar içerisinde birler basamağı ile mesela bir, e, birler basamağı beş ile başlayan sıfır ile bu beşte sıfır ile iki ve üç ile başlayanların sayıları eşit midir? Evet. O zaman tüm sayıların kaç tanesi sıfır ile başlayacaktır? iki bölü yedisi sıfır ile başlayacaktır. Onlar yedi basamaklı olmayacaktır. Geriye kalan dört yüz yirmi tane sayının beş bölü yedisi sıfır ile başlama, sıfır ile başlamadığı için yedi basamaklı olacaktır. O da altmış çarpı beşten üç yüz tanesi yedi basamaklı doğal sayı olacaktır. B şıkkı için de aynı orantıyı kullanabiliriz. Ona bakalım. B şıkkını da aynı durum, aynı şekilde yapmaya çalışalım. Kaç değişik çift doğal sayı vardır diye sormuştu. Biz çözümü yapmıştık. Şimdi orantı ile bulmaya çalışalım. Sıfırın olma durumunu ayrı inceleyeceğiz. yedi basamaklı sayımızın birler basamağı sıfır olsun. Buraya gelebilecek bir sayım var. Diğerlerinin hepsini buraya yazacağımı düşünürsem. Nedir diğer sayılarım? beş var. Kaç tane? üç tane. sıfır var. iki var. üç var. Yani toplamda altı sayım. altı sayım kaç farklı şekilde sıralanır? altı faktöriyel. Aynı olanlarını bölersem sadece beşten üç tane vardır. üç faktöriyele bölüyorum. Bu kadar farklı şekilde sıralanır. Şimdi bu sıralamanın kaç tane, kaçta kaçında sıfır başta olacaktır? sıfır en sondaki basamakta olacaktır. altı tane sayım var. Bir tane sıfır. O zaman bir bölü altısında sıfır başta olacaktır. Onu almayacağım. Çünkü yedi basamaklı olmuyor. Geriye kalan altıda beşinde veya beş bölü altısı sıfırla başlamadı, başlamayacağı için kaç basamaklı olacaktır? yedi basamaklı olacaktır. Burada sadeleştirme yapalım.
üç faktöriyele kadar olanlar gitsin. Ne kalır? dört, beş, altı mı kalır? altılar da gider. dört kere beş yirmi, yirmi çarpı beş yüz. Bakın burada da yine aynı yüz değerini bulmuştuk, hatırlatma için gösterelim. Şimdi diğerine bakalım. Diğerinde ne demiştik? Birler basamağının iki olma durumunu da inceleyelim. beş, altı, yedi basamaklı birler basamağı iki oldu. Buraya gelebilecek rakamlar nelerdir? beş vardı, sıfır vardı, beş vardı, beş var, sıfır var, ikiyi kullandım, üç var. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı tane rakamım var. altı rakamım kaç farklı şekilde sıralanır? altı faktöriyel farklı biçimde sıralanır. Aynı olanlar nedir? üç, üç tane beş var, üç faktöriyel, iki tane sıfır var, iki faktöriyel. Değil mi? Tüm sıralama budur. Sıralamanın kaçta kaçında sıfır başta olmaz? Bakın altı tanenin ikisinde sıfır ise iki bölü altısı sıfırla başlayacaktır. O zaman geriye kalan dört bölü altısı sıfırla başlamayacaktır. Onu bu dört bölü altı ile çarparak başta sıfır olmayan adedi bulurum. Sadeleştirme yapalım. Kaç kalır? dört, beş, altı kalır. üç faktöriyele kadar olanlara gitti. altılar gider. iki faktöriyelle dört sadeleşir iki kalır. dört kere beş yirmi. yirmi çarpı iki kırk olacaktır. İkisinin toplamı kadardır demiştik. Biraz önce de aynı şekilde kırk olarak bulmuştuk.